Ah, göremiyorum.
Hmm.
N T ya bonus.
yüz otuz iki.
Evet, Cypher, sana bir soru soracağım.
Henüz göremesem hazırlandıklarını
Ee, Sage mid'e duvar atıyor ya. Buraya buraya mı kaçıyor?
Hmm. Bazen burada bekliyor. Bazen buraya kaçıyor. Biliyorum yapmak istediğini de çok riskli. Dash Q deneyeceksin.
Hı hı. Biri sarsıyla deneyeceğim de.
Riskli ya.
Gel deneyelim ya.
Bazen buraya kaçıyor.
Neyse bir
Rich Heaven'a Sage'e stun atsın, git Heaven'a uç, Heaven'a vur. H Q at.
Hızlı ol.
Yapsınlar bakalım. Ben de o sıra B side açayım size.
mid, mid duvarını kırsana Sage.
Burası.
Ben kıracağım arkandan, sen de H Q at.
Adam var.
Tamam at.
Evet.
At.
Gizlice bakmak yok.
Orada.
Görüşürüz.
Ama ben çıkmadı, ben çıkmadı, rahat ol. Attık bolu ben de.
Acıdı mı?
Site iki var daha. Bir tane daha var site. Backside'e doğru.
Öldü.
Üç.
Nice oğlum.
İkisi de burada bunların.
City'de City'de yalan. City'de adam.
<laughs> Yalan.
Bir düşman kaldı. Dört. Ultim hazır.
Diğeri vent girişinde.
Ace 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 ace. Bırak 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 bırak. Bırak bırak bırak.
Aa pardon.
Değillerdi.
Of ya.
Atarsın sakin.
Ultim hazır.
Ha, atmaktan yana sıkıntı yok. Hep çıkacak ya.
Adamlar kötü zaten.